Dişinizde yaşadığınız problemler yüzünden gülmeyi unuttunuz mu? O zaman hem diş sağlığı problemlerinizi çözüp hem de muhteşem bir tatil yapmaya ne dersiniz? Dentagate olarak uzman hekimlerimiz ve modern kliniğimizle dişlerinizi tedavi ederken sizlere İstanbul'da unutamayacağınız bir tatil fırsatı sunuyoruz. Öncelikle belirlediğiniz tarihte uçak biletinizin ayarlanmasına yardımcı oluyor. Sonrasında sizi V I P transferimizle kalacağınız beş yıldızlı otelimize götürüyoruz. Kliniğimizde ön muayeneniz yapıldıktan sonra tedavi sürecinizi belirliyor. İsterseniz ücretsiz tercüman hizmeti de sunuyoruz. Uzman hekimlerimizle istediğiniz gülüşe sahip olurken İstanbul'un tarihi güzelliklerini gezebilir, ünlü pazarlarından alışveriş yapabilir ve muhteşem Türk yemeklerinden tadabilirsiniz. Kliniğimizdeki son kontrollerinizden sonra sizi muhteşem bir gülüşle evinize uğurluyoruz. Siz de diş sağlığı problemlerinizden kurtulmak için Dentagate'i tercih edin. Her zaman gülümseyin.